Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Kemal Saraçoğlu, mevcut Şanlıurfa Belediye Başkanı Ahmet Eşref Fakıbaba'yı makamında ziyaret etti.
Nasılsınız başkanım?
Sağ olun, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Merhaba, sağ olun.
Ben teşekkür Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum.
Biz size çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, biz de başarılar diliyoruz. Ne demek?
Sağ olun başkanım. Nasılsın başkanım? Sağ olun.
Başkan gel beraber oturalım istersen. Şöyle buyurun.
Başkanımız inşallah ileriye dönük de Urfa'ya çok büyük hizmetler vermeye devam edecektir.
Tabii, tabii, tabii. Allah hayırlısı olur inşallah.
Yani başkanımız kesinlikle Urfa halkı başkanımızı bırakmaz yani.
Sağ olun.
Ve Urfa halkı da gerek bırakmamalı başkanımıza.
Yani benim de size büyük sevgim, saygım. Kemal Bey'i ben yıllardan beri tanıyorum. İş adamı olarak çok başarılı bir arkadaşımız. Ayrıca Urfa Spor'daki dönemdeki başarısı bütün Urfalıların takdirini kazanmış bir liderlik. Ben kendisini yürekten kutluyorum. Başarılı olacağına yürekten inanıyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah Urfa'mız her şeyin en güzeline layık. İnanıyorum ki en güzel olanını Urfa'mız hak ediyor, hak edecektir.
Belediye başkanımız gerçekten Şanlıurfalıların gönlünde taht kurmuş bir başkanımız. Biz yaklaşık 45 gündür sahadayız. Gerçekten Şanlıurfa halkı Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Eşref Fakıbaba'yı çok seviyor. Ben inanıyorum bir kısa bir süre dinlendikten sonra tekrar Şanlıurfa'ya hizmet verecektir. Çünkü Şanlıurfa'nın böyle dürüst başkanlara her zaman ihtiyacı vardır. Siyasette böyle kişilerin olması Şanlıurfa için her zaman iyi olacaktır. Gerçekten 45 gündür sahadayız. Pırıl pırıl bir Şanlıurfa görüyoruz.
Sağ olun.
Başkanımız bu zor şartlarda gerçekten Şanlıurfa için çok büyük hizmetler vermiştir. Ben inanıyorum Şanlıurfa halkı vefalıdır. Tekrar Sayın Başkanımıza her konuda destek verecektir. Bizi de bugün kabul ettikleri için hem başkanıma hem başkan yardımcılarıma çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.